Ezgi merhaba.
Selam.
Seninle birlikte ilk videomuz. Ekibe güçlü bir giriş yaptın. Sosyal medya ekibini seninle birlikte daha güçlü hale getirdik. Tekrar sana hoş geldin demek istiyorum. Sürekli olarak sosyal medyada yenilikler görüyoruz aslına bakarsan. Bunları sıkı takip ediyoruz. Instagram'dan yenilik, WhatsApp şöyle yaptı, sürekli bir şeyler var. Ve bunların bir kısmı deneniyor ve geri çekiliyor. Bir kısmı sürdürülebilir kalıyor. Birazcık seninle bunları konuşmak istiyorum aslına bakarsan. Ne durumdayız şu anda sosyal medyada? Yenilikler ne? Bizi heyecanlandıran, öne çıkaran konular nedir?
Ben aslında şu an kalıcı hale gelmiş olandan bahsetmek istiyorum. O da şu. Kasım ayından beri Instagram'ın yönetici Mosseri bir uygulama deniyor. O da Instagram üzerindeki aslında yayın kanalları.
Hı hı.
Kasım'dan beri bunu deniyor ve ben ilk havuza girenlerden oldum. Hani ne olacak merak ediyordum çünkü.
Güzel.
Son bir aydır sistem oturmaya başladı. Hem Android'de hem iOS'ta.
Hı hı.
Bununla birlikte şu an Chrome veya daha doğrusu bilgisayar üzerinden giriş yapılamıyor.
Hı hı.
Ona da önümüzdeki ay itibariyle giriş yapılmaya başlanacakmış. Kanal dediğimiz şey ise şöyle bir şey. Aslında nasıl ben WhatsApp'ta sadece kendimi yönetici olarak seçip diğer kimseye bir konuşma yetkisi vermediğim takdirde oraya istediğim şeyi atabiliyorsam Instagram'da da bunu yapabiliyorum.
Hı hı. Hı
Ee, beni takip edenleri bir yayın kanalına davet ediyorum.
hı.
Onlardan kendime bir sayfa oluşturuyorum. Oraya yalnızca ben veya seçebildiğim moderatörlerin postlar atmasına veya yazılar yazmasına veya anketler açmasına yardımcı olan bir kanal bu.
Hı hı. Çok iyi. Aktif hesaplarda, kalabalık takipçileri olan hesaplarda çok efektif bir uygulama olarak ön plana çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine baktığımız zaman Instagram tarafında konuşuyoruz ama Facebook'un hala belirli ülkelerde kullanıldığını görüyoruz. Biz reklamlardaki dönüşlerden bunları algılıyoruz.
Hı hı.
Buna paralel YouTube, Google'ın yine bir tarafta sosyal mecrası.
Hı hı.
E, buralarla ilgili söylemek istediğin, güncel gördüğün bir şeyler var mı?
Ee, şöyle aslında bu bir süredir olan bir şey ama geçtiğimiz aylarda Google'ın bir araştırmasında açıklanan bir şey var.
Hı hı.
Pandemiden beri hızlı tüketimin çok fazla arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Bir yandan da insanların aslında alışkanlıklarının hızlı tüketime döndüğünü görüyoruz. En son Google'ın bir araştırmasına göre bu oranın pandemiden beri yüzde altmış arttığı gözlemlenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani normalde bu pandemi bittikten sonra hızlı tüketimde bir yerde bitecek diye düşünülmüş olsa da e, bu biraz daha alışkanlık oturur hale geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan da aslında YouTube Shorts uygulamasını getirerek aslında bir noktada iyi bir şey yaptı.
Hı hı.
Çünkü TikTok'a ve Reels'a adapte olmuş oldu.
Beni heyecanlandıran bir nokta var. Oraya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Daha önceden e, takipçiler kazanıyorduk ama nereden geldiğini görmüyorduk. Şimdi bu Reels videondan seni takip etti şeklinde geri bildirimler alıyoruz.
Hı hı.
Bu da içerik üretme noktasında bizi teşvik ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, ne kadar çok yaparsak bu videom daha çok tuttu, buradan geldi şeklinde bir algı var. Burayla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Aslında bu şey mantığında düşünebiliriz. Bir yere çalışmaya giriyorsunuz ve size bir geri bildirim veriyorlar.
Evet. Hı hı.
O geri bildirime göre hareket etmek istiyorsunuz. Burada da aslında bu platformlardan bir geri bildirim almış oluyoruz.
Hı hı.
Ben bu işe çok alelade bir şekilde girmiş birisi bile olsam veya gerçekten bu alanda uzman birisi bile olsam ha, iki tarafta da aynı etki yapıyor.
Evet.
Yani ben bir şey yaptım ve bunun sonucunu aldım ve bunu bir mecra gördü ve bana haber veriyor.
Hı hı hı.
Gibi bir psikoloji yaratıyor. Bu da aslında insanları rahatlatıyor ve kendi stratejilerine yön vermelerine yardımcı oluyor.
Evet. Reels'lar çok destekleniyor.
Hı hı.
Müşterilerimizden de şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Ee, sürekli Reels videoları atalım gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ama aslında her bir alanı kullanılmasını istiyor bu mecralar.
Hı hı. Hı hı.
Storylerin de kullanılmasını istiyor, postların da kullanılmasını istiyor.
Hı hı.
Burada e, bu çeşitlilik hakkında neler söyleyebiliriz?
Aslında burada şöyle bir şey var. Ne kadar azsa o kadar çoktur gibi.
Hı hı.
Yani sadece bir sayfayı Reels'la doldursak, hani bu biraz daha yani daha bir Reels'ın faydasını göremeden yeni bir Reels'ı koymuş olacağız.
Hı hı. Hı hı. Gibi. Evet.
Ve bu sefer acaba bu fayda hangisinden geliyor?
Hı hı.
Bu bize ne işe yarayacak?
Hı hı.
Hem bunları gözlemleyemiyoruz. Bununla birlikte yarın öbür gün Reels yerine başka bir format geldiği zaman o zaman bizim sayfamız çöpe mi dönüşecek?
Hı hı.
Bunu yapmamamız lazım.
Kesinlikle birçok çeşitlilikte kalmak önemli bu anlamda.
Bir yandan da e, örneğin ben diyelim ki yolda gidiyorum ve ben o sırada Reels izleyemiyorum, yanımda kulaklığım yok.
Hı hı.
Ben o sırada sadece içeriklere, postlara bakmak isteyeceğim.
Hı hı.
Ya da o sırada bir şey izlemeyeceğim. Ya da diyelim ki oldu da ben Reels izlemeyen bir takipçiyim diyelim. Hani az da olsa ama öyle biriyim diyelim.
Hı hı. Evet, bir kitle var, doğru.
Ve ben ona bakmak istemeyeceğim. Ya da belli bir yaşın üzerindeki kitle o kadar Reels izlemiyor.
Hı hı.
Ya da daha çok örneğin Reels'a örneğin yazılar akıyor. Ben daha net yazıların olduğu bir yer istiyorum diyelim.
Hı hı.
Yani zaten bu kadar içeriği Instagram kendi içinde tutuyorsa demek ki aslında statik görsellerin yani postların etkisi geçmemiş demektir.
Tabii ki, tabii ki. O yüzden çeşitlilik önemli diyelim.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.